İtirafımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgilim sudan sebeplerden kavga çıkartmaya başladı. Psikolojik sorunları olduğunu öğrendim. Böyle sorunlu bir insanla bir gelecek kurabileceğimden emin değilim. Merhabalar. yedi sekiz ay önce okuldan bir kızla tanışmıştım. Onu gerçekten çok sevdim. Aşık oldum ve arkadaşlarımın da yardımıyla sevgili olduk. İlk başlarda her şey güzeldi fakat sonra o neşeli halinin altında ne kadar sinirli ve takıntılı bir kız olduğunu anladım. Geçer, herkesin sinirli bir dönemi olabilir dedim. Lakin psikolojik sorunları olduğundan zaman zaman ilaçlar kullandığını öğrenince geçici bir şey olmadığını anladım. Giderek çok saçma sebeplerden ötürü benimle saatlerce kavga etmeleri ve öfke krizleri arttı. Bütün bunlar beni zihnen çöküntüye uğrattı. Tabii onu çok sevdiğim ve ciddi düşündüğüm için bir çözüm yolu aramaya başladım. Böyle kavga çıkarmaması gerektiğini defalarca konuştum. Kendisi de bana hak verip defalarca özür dileyip değişeceğini söylemesine rağmen hiçbir şey değişmedi. Ancak sanki biraz duruldu ama yine de sinirli hareketlerine devam etti. Gene bir nebze de olsa tolere ettim. Ama bu süreçte cinsel bir münasebetimiz de oldu. Bir süre sonra bu siniri yine patlak verdi. Resmen zihnen yaşlandım. Kendisinin defalarca değişeceğini, bu huyunu yeneceğini söyleyip bana hak vermesine rağmen hiçbir şey değişmedi. Her zaman psikolojik sorunları ve takıntıları olduğunu söyleyip buna sığındı. Şu anda iyiyiz fakat şimdi bile gereğinden fazla telefonla arama ve mesaj atmalar, gereksiz kaprisler, biraz kendi çevremle vakit geçirsem kriz geçirmeler sürüyor. Bu ilişkiyi bitirmemin doğru olacağını düşünmeye başladım. Bu kararı da çok düşündüm. Böyle sorunlu bir insanla gelecek kurabileceğimden emin değilim. Yine de bunu nasıl yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bana aşırı bağlanmış durumda. Eğer böyle bir şey yaparsam kendine bir şey yapabileceğine dair ciddi şüphelerim var. Ve açıkçası korkuyorum. O aslında iyi bir insan. Üzülmesini de istemiyorum. Aynı zamanda onu gerçekten seviyorum da. Daha yirmi yaşındayım. Ama bu iş devam ederse ciddiye binecek. Kendisi beni ilerideki kocası olarak görüyor. Sürekli planlar yapıyor. Ayrılmam daha mı doğru yoksa beklemeli miyim? Nasıl bir yol izlemem doğru olur? Kötüyüm, çıkmazdayım. Tavsiyelerinize ihtiyacım var. İkinci itiraf. on yıllık evliydik, boşandık. Hala aynı evde yaşıyoruz fakat ayrı yataklarda yatıyoruz. Acaba tekrar bir araya gelmemiz mümkün olabilir mi?
Merhabalar, ben eşimden boşandım ama hala aynı evde yaşıyoruz. Bu şekilde güzel de anlaşıyoruz. Daha önce türlü sorunlarımız, tartışmalarımız oluyordu. Şimdi olmuyor. İyi geçiniyoruz. Eşim boşanma konusunda çok acele etti. Ben de böyle mutlu olacaksan tamam dedim ve ayrıldık. Boşanmadan önce çok sinirliydi. Şimdi rahatım. Sürece bakalım diyor. Tabii sekiz aydır ayrı yataklarda yatıyoruz. Önceden bana seni akrabam gibi görüyorum diyordu. on yıllık evliydik. Birbirimize saygımız var. Bir de ben ona hala aşığım. Acaba tekrar birleşmemiz mümkün olabilir mi? Böyle bir süreç sizce normal mi? Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. Üçüncü itiraf. Aileler aracılığıyla Fransa'da yaşayan birisiyle sözlendim. Bana çok değer veriyor ama benim duygusal olarak ona karşı bir hissim yok. Ne yapacağımı şaşırdım gerçekten. Ben yirmi yaşında genç bir kızım. Bundan bir ay önce yirmi altı yaşında bir beyefendiyle tanıştırıldım. Aileler vasıtasıyla oldu tabii. Bu beyefendinin ailesi bizim aile dostumuz fakat kendisini tanımıyordum. O da beni tanımıyordu. Bu kişi Türk kökenli Fransız vatandaşı. Fransa'da yaşıyor. İnşaat mühendisi. Ailesi ise Türkiye'de. Ailesine evlenmek istediğini söylemiş ve bana tanıdığınız, güvendiğiniz bir ailenin kızını bulun ve isteyin demiş. Ailesi de beni uygun görmüş. Ben burada okuyorum. Bir şekilde bu beyefendiyle tanışma yoluna girdim ve sözlendik. Sözlüm tam aradığım gibi birisi. Bana da aşık oldu. Fakat ben kendisine karşı duygusal bir şey hissetmiyorum. Bu beni çok zorluyor. O çok iyi birisi. Belki aynı evde yaşayınca huyu değişir. Yaşamadan bilemeyeceğim bunu. Onu üzmek istemiyorum. Çok duygusal birisi. Ondan önce iki yıllık yirmi altı yaşında birisiyle ilişkim vardı. Beni çok seviyordu. Hala da seviyor. Ama ben sözlenmeden bir ay önce ondan ayrıldım. Çünkü çok yıpratıcı bir ilişkimiz vardı. Tüm fedakarlığı ben yapıyordum. Kendimi onun için paspas ettim. Daha fazla dayanamayıp ayrıldım sonunda. Sözlendikten sonra bana dönmeye çalıştı. Ağlıyor, sürekli beni affet diyor. Onunla çok şey paylaştım. Onu seviyor muyum bilmiyorum. Ama benim hassas noktam çok iyi niyetli olmam. Bu beni mahvediyor. Bu arada evlenince Fransa'ya yerleşeceğim. Kariyerime orada devam edeceğim. Bu itirafımı ve yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Dördüncü itiraf. Eski eşimle boşandıktan sonra ilk kez birisinden hoşlandım. Ona her şeyi anlattım. Eski eşim evlenirse kızımın velayetini alacağımı da. O da bu durumdan rahatsız oldu.
Merhabalar, yirmi altı yaşındayım. Sevdiğim kızı bir trafik kazasında kaybettikten sonra hayatımı sadece aileme adadım. Onların istediği insanla evlendim ama bu ilişkim yürümedi. Belki yoluna girer diye çocuğum olsun istedim. Hiçbir şey değişmedi. Önce bir kızımız, iki yıl sonra da oğlumuz oldu. Ancak evliliğim düzelmedi. Nedenli çabalasam da en sonunda boşandık. Anlaşmalı olarak boşanırken iyi bir nafaka ödemeyi kabul ettim. Maddi durumumu aşsa da en azından anneleri çalışmayacak ve onlarla vakit geçirebilecekti. Lakin ne kadar dikkat etsem de birisine gönlüm kaydı. Sohbet muhabbet derken o da benden hoşlandı. Yaşadıklarımı anlattım. Ama henüz kabullenemedi ve duygusal durumlardan dolayı da bir ikilem içinde kaldı. Pişman olmasındansa bensiz mutlu ve huzurlu olmasını istiyorum. Çünkü daha kendisinin kabullenemediği hayatı ailesi asla kabul etmeyecek. Keza bu kız ilk defa evlenecek ve benim bunları karşılayacak gücüm hiç olmayacak. Kızım konusunda da aşırı endişeli. Çünkü eski eşim evlenirse kızımın velayetini ben alacağım. O bu durumdan çok rahatsız olduğunu belirtti. Ne kadar sevsem de kızımdan öte olamaz. Bunu ona da söyledim. Ama hissediyorum, gidemiyor benden. Siz bir akıl verin. Ne yapmalıyım? Uyku girmez oldu gözüme. Tavsiyelerde bulunursanız bir nebze de olsa belki düşüncelerim ve içim rahatlar. Beşinci itiraf. Nişanlım sorularıma yanıt vermiyor ve beni umursamıyor. Yazın düğünümüz var ama kendisiyle konuşamıyorum bile. Aynı evin içinde de mi böyle yabancı gibi olacağız? Merhabalar, altı aydır nişanlıyım. Nişan öncesi dört ay görüştük. Biraz aceleciymiş gibi görünüyoruz. Fakat yıllar öncesinden de tanışıyorduk. Sadece ciddi düşünmemiştik. Her ilişki gibi bizimkisi de ilk başlarda çok güzeldi. Fakat kendisi sorumsuz biri ve son zamanlarda da çok ilgisiz oldu. Rahat, umursamaz ve çalışmıyor. Yazın düğünümüz olacak ama aklımda o kadar soru var ki, üstelik kendisiyle konuşamıyorum bile. İşini soruyorum, hemen kızıyor, cevap bile vermiyor. Gün içinde neler yaptın, nasıl geçti diyorum, sadece aynı diyor. Buluşunca da hiç konuşacak konumuz yok. Bütün arkadaşlarını benden saklıyor. Sosyal medyaya girmediğini söylüyor. Oysa açıkken onu görebiliyorum. Gündüz uyuyor, gece ben uyuduğum zaman o uyanıyor. İlişkimiz giderek saçma sapan bir hal aldı. Geçenlerde onunla bu konuyu konuştum. Dikkat edeceğim dedi. Fakat değişen hiçbir şey olmadı. Bana sürekli kıskançsın diyor. Kıskanç değilim. Sadece hakkındaki her şeyi sakladığı için merak edip soruyorum. Aklımda hep aynı evin içinde de mi böyle olacağız sorusu var. Gerçekten kendimi mutsuz hissediyorum. Ben yazmasam, aramasam hiçbir şey yapmayacak gibi. Evlilik konusunda çıkmaza girdim. Sanki bu evlilik için ben uğraşıyor gibiyim. Sizce ne yapmalıyım? Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.